Evet, herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Trabzonspor maçıyla karşınızdayız. Bu büyük maçta Fanatik Galatasaray babamla birlikte izliyorum maçı. Fenerbahçe'nin bugün evindeyiz. Çok sakatlığımız var biliyorsunuz. Ama ben her şeye rağmen Fenerbahçe'nin bugün galibiyetle geleceğine inanıyorum. Ve güzel bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum. Ee, baba seninle maç hakkında yorumlarını alalım. Sonra videomuza başlayalım.
Evet, dün ben benim e, doğum günüme için baba dedi sevinmeyeceğim demişti. Galatasaray yenmesini istiyorum demişti. Ben de hadi bugün onun hatırına Fener yensin diyorum. Ben de Trabzon yenerse ben de sevinmeyeceğim. Söz.
Ee,
E, maç hakkında da söylüyorum. Yani Fenerbahçe iki bir falan kazanır gibi geliyor bana. Biraz zor maç.
arkadaşlar inşallah güzel bir maç olur diyorum. Ee, siz de videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. dört bin abone olmamıza son yüz abone kaldı. Ee, her izleyen abone olursa bizi çok mutlu eder diyorum ve herkese iyi seyirler dilerim. Sebastian Szymański atacak bugün.
Kim atacak?
Szymański. Tadic de atacak.
Ya.
Geliyor, geliyor, geliyor.
<laughs>
Geliyor. Geliyor baba, geliyor. Çok güzel. Kapatı önünü. Önünü kapattık, çok güzel.
Yanlış yere attı.
Olsun, güzel döndü. Çok güzel, koy vücudunu. Hadi be abi. Fenerbahçe hızlı başladı arkadaşlar. Videoya girerken. Önde başladı. Hadi bakalım. Fener'in bugün alacak. Ben canı gönülden inanıyorum. Fener bugün maçı alacak. üç puanla gideceğiz. Aldık aldık aldık. Aldık, hata yapıyor. Kapattık içeriği.
Trabzon cozuttu la.
Çok güzel. Çok güzel abi. Çok iyi başladık baba, atacağız bugün, çakacağız bunlara. İrfan'ım benim, hadi. Çok hızlı başladık, çok hızlı. Trabzon çok şu an tedirgin oldu, heyecan yaptı. Ah, güzel de denemiş.
O da nasıl bir...
Devam İrfan'ım, devam İrfan'ım. Çok güzel. Çok güzel baba, gir içeri, gir içeri. Szymański aç ortanı oğlum. Çok güzel pas. Tamam. Tamam. Devam abi, girin içeri, devam et. Hadi. Korner.
Kim vurdu la? İrfan Can vurmuş ha.
İrfan mı vurdu? Onlar çarptı diye gördüm de yanlış gördüm.
İrfan Can vurmuş.
Aha.
Sürükleme çabasında. Edin Visca.
La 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 la.
Ananı s**eyim ya.
Oğlum.
Ya bir git abi, şu adama kafa top vurdurmayın ya.
Dedim ben. Ben dedim size vallahi yemin ediyorum bu adamın kafa şutları çok tehlikeli.
Ya abi o kadar dedim korner vurdurmayın şu adama ya. Kafa vuruşları vurdurmayın diye.
Visca'nın ortası. Onuachu'nun golü. Ligdeki dördüncü golünü atıyor.
Fener çevirir maçı.
Trabzonspor.
Ama ben dedim yani bak bu adamın boyu uzun.
Abi adama bariz kafa topu verdi ya.
Adam adam bir de zıplamasına da gerek yok.
Bomboş vuruyor kafayı Onuachu.
Adam zıplamadan oğlum defansın hakikaten sıkıntı oluyormuş daha. Defans çok önemliymiş ya gerçekten de.
Savunması karşısında.
Evet. Bugün Trabzon bir sıfır önde arkadaşlar. Söz verdim. Dedim oğlum için sevinmeyeceğim dedim.
Derbisinde de ağları havalandırmıştı Onuachu.
Yani dün o benim için sevinmemişti gerçekten doğum günüm olduğu için.
Attı Nijeryalı.
Bugün ben de ona jest yapmak istedim. Ama söyledim yalnız Onuachu'nun gerçekten boyu çok uzun. Ya koşamıyor ama kafa toplarını çok iyi yapıyor. Çok iyi vuruyor yani. Biraz da Fener defansı biraz e, S O S veriyor vallahi.
Bıraktı Oosterwolde'ye. Djiku şimdi Ferdi orta.
Dzeko! Abi atın ya. Atın, kaleciyle baş başasın.
Çıkarttı Osayi Samuel'e. Edin Visca ona.
Kaleciyle baş başasınız ya.
Baskı var orada Szymański'den.
Aha. El var lan orada. Vallahi Trabzon eline çarptı gibi gördüm ama yanlış mı gördüm bilmiyorum ya.
Yükseltti topu Onuachu.
Bu anda şutu çekerken eline çarptı herhalde.
Fenerbahçeli oyuncu Baniya ikilisi savunmanın göbeğinde
Lan iyi paslaşıyor lan. Değil mi? Trabzon da iyi paslaşıyor ha. Vallahi Allah var şimdi. Gerçekten iyi öldü hakkına yeme. Çok güzel paslaşıyorlar.
Ya adam zıplamıyor bile ya.
<laughs> Adam zıplamasına gerek yok. Zaten iki metre adam.
Ya sıkıntı yok. Ben ama bak gerçekten inanıyorum takım çevirecek ya.
Livakovic arkadaşlarına moral. Osayi Samuel.
Ne oldu la gene? Ne var lan gene, ne oldu?
Belirtti Zorbay Küçük.
Ne yaptık gene?
Paul Onuachu'ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Çıldıracağım vallahi, bak bir şey yok ortada.
Şurada ne var bir bakalım. Hiçbir şey yok lan, ne almış?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bugün hakem Fener'i tıraşlıyor ha.
Sudan şık bir ilk dokunuş.
Şimdi var ya Allah'ım ya Rabbim bak şimdi kıracağım bir şeyleri ya. Ya sabır ya, vallahi sabır ya.
Sakin ol Mert. Ata yeneceksiniz tamam sakin.
Ya hakem oyunu durdurup duruyor, çıldırttı beni ya.
Abi yapacak. Dün Kasımpaşa maçında da öyleydi.
Ya ne var Allah için ya.
Şerefsiz o da atıp atıp duruyordu Kasımlar. Ha bunlar da aynı taktiği uyguluyor.
Ya şimdi Allah aşkına şuna bir bak.
Hiçbir şey yok. Ha çek.
Tam faul var da sarı kart yok, sarı kart, sarı kart.
Ha, sarı kart yok evet.
Oosterwolde
Sanki gole gidiyor adam.
Orada çekmiş.
Onuachu'yu. Nicolas Pepe Abdülkadir ikilisi.
Aha.
İsmail araya girdi.
Ya adamlar bak Trabzon organize atak falan yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor adamlar ya.
Aha.
Karambole oynuyor şu an. İyi oynasa içim içim yemeyecek bak. Adamlar iyi falan da oynamıyor ya. Gördüğüm şeyi söylüyorum. Karambole adamlar alıyor topu ya.
Faul yapıyor Edin Dzeko'ya.
Ya hızlı başlat, hızlı başlat serbest vuruş hadi ne yapıyorsan.
Fenerbahçe.
Uğur, Uğur.
Uğur var ya harbi ana şeyi küfür ettirecek bana.
<laughs> Bugün, bugün Uğur var ya taraftarları kanser etti yemin
Hayır geleceğim ya.
Onuachu, Ferdi dokundu.
ediyor.
Onuachu'nun faulü var İsmail'e
Ne yaptı lan o akşam?
La ben anlamıyorum oğlum, hadi oyna ya.
bu kez.
Hakem oyun oynatmıyor ki, soğutuyor, Trabzon işini yarıyor bu sadece. Adamlar zaten oyun oynamıyor şu an.
Samet.
Onuachu ne yaptı anlamadım burada.
Baktı ileriye Samet. Uğurcan, Berat'ın sakatlığından dolayı topu taca attı.
Aha buyur buradan ya. Attı kendini yere.
Berat yere bıraktı kendini.
Şablon ısınamıyor sanki ya.
Yok bu değiştirecek kendini.
Sağlık ekibi oyun alanında.
Sakatlandı.
İyi bak, bak değiş bak değiştirmeyecek bak şimdi bak. İyi bak, değişmeyecek oyundan ha. Çıkmayacak oyundan, iyi bak. Oyundan çıkarsan iyi. Oyun şu an Fenerbahçe tempoyu yakaladı ya.
Evet.
Soğutuyor oyunu şu an.
Olabilir.
Eğer Abdullah Avcı var ya böyle demediyse takımda hiçbir şey bilmiyorum ya. Bak çıkmayacak. Eğer oyundan çıkarsa ben hiçbir şey bilmiyorum futbol hakkında.
Berat'ın tedavisi yapılıyor. Mücadelesi.
Ya burada faul var lan hakikaten de. Adama baksana.
Onuachu'nun burada faul yaptığını belirtti hakem.
Hiçbir şey kalmamış ki, her şeyini yırtmış oğlum. Faulmüş lan.
Ve sonrasında da Onuachu
Lan.
Ya Allah'ım var ya bu şöyle oyunu soğutuyorlar ya, çıldırıyorum ya. Ya en nefret ettiğim var ya, istediğin dünyanın en iyi kadrosunu da kursan bu Süper Lig'de oynayamıyor ya.
Ne?
Onuachu'nun burada faul yaptığını belirtti İsmail'e Zorbay Küçük.
Anlamadım ki ne yapmış.
Ya abi Allah aşkına adam akıllı bir kamerayla göster ya.
Oğlum. Bir dakika bir bakın.
Adamı itmiş baba formasından çekip ya.
Faul ya faul. Faul faul.
Şuradan çekip itmiş adamı, sonra önü açılmış ne hikmetse paşanın. Bak bir de itiraz ediyor o kadar.
Oosterwolde.
Ya var ya kanser olacağım ya. Bak şu maçları izlerken vallahi kanser olacağım. Her yerim terledi ya.
Samet içeri. Şimdi İrfan Can voleyi vurdu.
Ya Allah için şu karambolden bir de biz yararlanak ya.
Kontrol çabası. Miha
Allah'ım gol sanmıştım ya.
Vallahi ben de gol sandım ha.
Dışarı gitti top Miha Zajc'la.
Ya.
Gole yaklaştı Fenerbahçe değerli izleyiciler. Toplara en iyi vuran isimlerden biri Miha Zajc. İsmail düzeltti.
Kanka ya.
Aradan bıraktı.
Aha.
Oğlum vur. Allah'ım. Penaltı.
Szymański. Sakatlığı var Szymański'nin.
Bir dakika dur bakalım baba, bir dakika. Dur.
Korner dedi Zorbay Küçük mücadelesi.
Gir. Vallahi ayağına basmış.
Abi göremiyoruz ki, ben ben göremedim.
Ayağına basmış. Ben gördüm abi. Ayağına basmış. Bak orada basmış.
Zorbay Küçük. Fenerbahçeli oyuncuların Onuachu topu kazandı.
Bak bak.
Paul Onuachu.
Allah'ına kurban çalımlara bak.
Kamyon gibi adam ya.
<laughs> Kamyon kamyon.
Of.
Hareketler.
Of, adamların ikisi de yatırdı yere.
Sebastian Szymański.
Aha.
Oğlum artık elim ayağım titreyecek bak ya. Ya Allah'ım çıldıracağım ya.
Savunmasını rahatlattı ve Zorbay Küçük de ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
İlk yarı bitti.
Fenerbahçe sıfır, Trabzonspor ilk yarının sonucu onuncu dakikada Paul Onuachu'nun attığı golle soyunma odasına bir sıfır önde gidiyor Trabzonspor.
Evet arkadaşlar. Benim olan biraz strese girdi. Ee, kapanış, ilk yarı kapanışını ben yapayım. İlk yarı Trabzon bir sıfır Fenerbahçe karşısında önde. Sadece bir
Topu ağlara yolladı.
Trabzonspor'un
Evet arkadaşlar, e, tekrar ikinci yarıyla beraberiz. E, Trabzon bir sıfır önde bildiğiniz gibi.
hakem üçlüsü geldi oyun alanına.
Ya Fenerbahçe biraz e, bir sıfırdan dolayı şey oynuyor. Tam böyle etkisini gösteremiyor üçüncü bölgede.
Fenerbahçe taraftarı oyuncuları çağırıyor tribüne şu anda.
Dün bizim Galatasaray'ın yaptığı gibi Galatasaray son vuruşları tam yapamıyordu.
Abdullah Hoca yerini aldı orada.
Fener de tam son vuruşları yapamıyor.
Fenerbahçe taraftarının desteği ikinci yarı öncesinde oyuncuları da taraftarlar.
Ya ikinci yarıda yani toparlayabilirse toparlayacak. Bir de Samet Onuachu'yu şey yapamıyor, tutamıyor tam.
Attı!
Alo! Oho! Lan ne biçim gol yedi?
Berat alamadı.
Yok böyle bir balık ya.
Trabzonspor farkı ikiye çıkarıyor.
Allah!
Berat'tan çok şık bir gol.
Allah Allah!
İkinci yarının hemen başında farkı ikiye çıkarttı Trabzonspor. Berat Trabzonspor formasıyla ligdeki ilk golünü atıyor.
Vallahi hiçbir şey demiyorum. Fener'in
İşte çok uzaktan çok sert vurdu.
inanın size bir şey söyleyeyim mi? Kabak gibi önünü açmış Trabzon'un ha.
Köşeden ağlarla buluşturdu topu Berat.
Gel at diyor resmen adeta defans.
Yerden böyle gitti top tam köşeye.
Yani kalecinin de yapacağı hiçbir şey yok orada ya.
Livakovic uzandı ama çıkaramadı bu topu.
Aynı Zaha'nın vurduğu şut gibi tam o uç kısımdan atmış ha.
Samet.
Fener'in defans hatasından bir gol daha.
Samet bir an için orada dengesiz yakalandı, topu kaybetti.
Aha, aha. Anam. Gidiyor vallahi gene.
Abdülkadir. Abdülkadir.
Ana.
Oosterwolde'den sıyrılamadı şimdi Edin Visca. Tekrar Abdülkadir. Yerden ceza sahası ve top ağlarda gol.
Oo, üç oldu.
Nicolas Pepe.
Abo.
Goller devam ediyor Trabzonspor'dan. Farkı üçe çıkarttı Trabzonspor Nicolas Pepe.
Trabzon üç oldu arkadaşlar.
İlk kez ilk on birde sahaya çıktı Nicolas Pepe. Golünü attı Trabzonspor formasıyla.
Hiçbir şey demiyorum.
Farkı üçe çıkartıyor Trabzonspor ikinci yarıda goller peş peşe geliyor.
Yemin ediyorum Samet var ya, ben olsam var ya bu kadar maçı veren adam ben ilk defa böyle gördüm ha.
Samet'in kaybettiği top. Abdülkadir, Edin Visca, Abdülkadir'in asisti gelişine böyle vurdu Nicolas Pepe.
Samet'in dev büyük baya baya bir hataları.
Trabzonspor farkı üçe çıkarttı. Fenerbahçe karşısında Nikola dönmüştü. Abdullah Avcı'nın sevinci, Samet'in üzüntüsü.
Ana. Vallahi ben size buradan şunu söyleyeyim mi?
Edin Dzeko dokundu topa, mücadele başladı tekrar.
Benim oğlan biraz morali bozuldu. Tabii arka arkaya iki gol yiyince o çok üzüldü ya.
İkinci yarıda ilk üç dakikada iki gol buldu Trabzonspor.
Vallahi inan. Yani diyecek bir şey yok. Onun yanında da bir şey söylemek istemiyorum ama
İrfan Can. İrfan Can açtı ayağına.
defans acayip hata veriyor ya.
Berat yerde kaldı. İrfan Can'ın faulü var.
Dehş, dehşet derecede hata veriyor.
Serbest vuruş kullanacak Trabzonspor.
Yalnız şunu söyleyeyim. Yani Fener'in buradan maç çevirmesi mümkün. Niye? Çünkü ben Rennes maçından biliyorum.
Üç gol mü attılar?
Hiç sorma kızım. Karıştırma.
Oha! Daha yeni bir sıfırdı.
Şu anda bu daha yeniydi.
Uğurcan.
Defans hata üstüne hata. Öyle olduktan sonra.
Samet yükseltti Osayi Samuel'e.
Oho.
Osayi Samuel tutamadı, oyun alanında.
Pes etmiyorum ben. E, takımla ben gene hala gurur duyuyorum. Ben şampiyonluktan dolayı da şey.
Ee tamam o zaman.
Benim sadece zoruma giden beş, beleşten hep gol yememiz üst üste yani.
İsmail Kartal hala ha, gerçi adam da şimdi haklı.
İsmail Hoca ekranlarımızda.
Şimdi diyeceksiniz ki elimizde vardı da biz mi oynatmadık?
üç sıfır geride. İlk yarıyı bir sıfır geride kapatmıştı Fenerbahçe.
Samet'i niye değiştirmiyorsun diyeceğim. Başka kim oynayabilir ki orada ya?
Trabzonspor golleri geldi ikinci yarıda.
Yok başka defans hepsi sakat.
Ya ne kötü bir şey la.
Trabzonspor'un attığı üç şutta golle sonuçlandı değerli izleyiciler.
Aynen. Adam üç kere geldi kaleye.
Şey zoruma giden o benim.
Hatta dört kere geldi. Dördü de gol oldu. Birinde faul yaptı. Orada da gerçekten faul vardı şimdi. Yiğit öldür hakkını yeme.
Oosterwolde.
O fauldü.
Ferdi.
Szymański'ye olan pozisyonda o da penaltıydı. Ben öyle gördüm ama ben bilmiyorum.
Ferdi Edin Dzeko'ya çıkarttı topu Edin Dzeko.
Çoğu penaltı değil diyor ama ben baktığımda, ben gözümde baktığımda penaltıydı.
Ryan Babel'e savunuyor. Edin Dzeko. Destek bekledi Dzeko.
Fenerbahçe penaltı kullanıyor.
İncelemesi var bu arada.
Dakika altmış.
Pozisyonla ilgili.
Tadiç kullanıyor. Tadiç'e penaltı verdiler.
Bekle dedi Tadic'e. Zorbay Küçük offside var mı yok mu bu inceleniyormuş değerli izleyiciler.
Offside'de yok mu?
Evet, penaltı kullanılacak. Tadic, Uğurcan düellosu. Dušan Tadic. Geldi topa doğru Tadic.
Kaçırırsa çok kötü ha.
Dušan Tadic ve top ağlarda gol!
Ha attı vallahi.
Farkı ikiye indiriyor Fenerbahçe Dušan Tadic'le.
Evet. Ee, üç bir oldu.
Ligdeki üçüncü golünü attı Dušan Tadic.
Tadiç attı golü.
Skoru üç bire getiriyor.
Benim oğlan tabi sevinemedi buna da.
Rizespor ve Kasımpaşa maçlarında golü vardı Tadic'in.
Ya yapacak bir şey yok. Güzel. üç bir.
Dönmez mi diyorum buradan maç?
Penaltıda hata yapmıyor.
Toplama bak her zaman döner.
Ee,
Uğurcan'ı ve topu ayrı köşelere yolladı Dušan Tadic.
Abi ama benim zoruma giden başka işte maçla alakalı bir şey var onun için.
Farkı ikiye. İki oyuncuya da sarı kart çıktı.
Ya herkes, herkes çok sinirli baba ya. Herkes çok sinirli.
Bakasetas ve
gergin.
Ya çok bilmiyorum ya.
Ferdi sarı
Ben
Çok gergin diyorum ya sana.
kart gördü Zorbay Küçük'ten.
E, işte, gergin olursa sıkıntı.
ben üzüldüm ya. Ben kaybetmeyi bak bak yukarıda Allah var. Kaybettiğimiz için zerre üzülüyorsam iyiyim ya. Bir puan farktan falan daha şampiyonluk belirlenmez. Daha on beş hafta var. Kaç hafta var? Daha onuncu haftadayız. Benim canımı sıkan ya Trabzon maçı kazan, kazanacak hiçbir şey yapmadı.
Crespo. Fred.
Bak maç yarım saattir adamların sahasında.
İrfan Can, Larsen mücadelesi.
Ama bu skora baktığı zaman işte neticeye bakıyorsun.
Taç Fenerbahçe'nin.
Yapacak bir şey yok.
İrfan Can.
İşte aynen öyle. Netice. Biz de Bayern, Bayern Münih maçında oynadık oynadık. Üç tane gol yiyince
Szymański kontrol edemedi. İrfan Can kazandı tekrar.
Aynı hesap işte aynısı.
Yükseltti ceza sahasına, hiçbir arkadaşı
yani hiç kimse bakmıyor.
Aynı hesap işte bir şey değişmiyor.
yok o bölgede.
Aynen.
Uğurcan.
İstersen dakika doksana kadar oyna. Gol atamadıktan sonra adam bir penaltıyla bir şeyle atar bitirir işte.
Aynen.
Futbol baba o.
Bokta olan şey şimdi İsmail de kırmızı kart yedi. Adana maçında o da yok. O çok zor maç olacak. Fener için çok zor maç bekliyor. Ben sana söyleyeyim.
Şeyin sarı kartı var mı lan?
Larsen yükseltti topu.
Ee, sizin neydi kahvecinin?
Enis. Berat.
Bilmiyorum ki.
Kahvecinin de var lan sarı kartı.
Penaltı o.
Penaltıyı kullanacak Fenerbahçe.
Ayağı temas var.
Penaltı canım. İlk vurduğu an penaltı. İlk vurduğu an var ya. Zaten orada
Abi içimden bir his atamayacak gibi geliyor ya.
Tadic yine topun arkasında.
ya atar mı ya?
Atamayacak.
Uğurcan'la mücadelesi bir kez daha Dušan Tadic'in.
Uğurcan'ın da penaltı kurtarma şeyleri meşhur biliyor musun?
Atamayacak baba.
İşaret geldi.
Gene aynı noktaya atacak bak Tadic.
Dušan Tadic benzer şekilde yavaş yavaş geldi topa.
Atamayacak.
Dušan Tadic direkten döndü top.
Ana!
Ardından ikinci hamle
Baba ben sana ne dedim?
Aha!
Tadic,
Baba ben sana ne
Aha!
Uğurcan ve uzaklaştırıyor Larsen.
dedim? Baba ben sana ne dedim?
Penaltıda direği dışarı Dušan Tadic.
Arkadaşlar Tadic penaltıyı kaçırdı.
Crespo.
Yani daha
Baba ben sana
Crespo'nun ortası Uğurcan.
da bir şey demiyorum yani.
ben sana ne dedim?
Evet.
İrfan Can'ın sakatlığı var.
Bugün bak bak ilk yarı dedim ki kırmızı kart yiyeceğiz dedim.
Uğurcan topu dışarı attı.
Tamam mı?
Penaltıdan yararlanamadı.
Yedik.
Dušan Tadic de Fenerbahçe değerli izleyiciler.
Şimdi penaltı atamayacağız dedim. Atamadık. Ya belli ediyor ya.
İşte Tadic.
Güzel de vurdu.
İki direğin kesiştiği noktaya yolladı topu Emre'den.
Direkten döndü. Bugün var ya bak Fener şanssız bak. Yemin ederim Fener'de şans yok bugün.
Kalecinin müdahalesi olmadığı
Yani yapacak bir şey yok abi.
Şuna bak, çok da güzel yere vurmuş topu.
için topa dokunamıyor burada Tadic. Bekledi. Bu arada tekrarlanmasını istiyor
Ana! Tekrarlanmış.
Ne alaka oğlum?
Zorbay Küçük.
Bak şu an mesela yaptığı şey, eğer hakem eğer öyle bir şey yoksa yapmasın, gerek yok.
Zorbay Küçük'e bir uyarı geldi.
Abi.
Sonra yok işte Fener şöyle böyle diyecekler.
Bir dakika dur dur. Ne oldu ki?
Eğer öyle bir bok yoksa yapmasın. İstemiyorum öyle bir şey.
Bir dakika niçin tekrarlanıyor?
Ayağı ileride diye mi acaba?
VAR'ın incelemesinin ardından
Bir dakika, ayağı mı ileride?
penaltıyı tekrarlatıyor Zorbay Küçük.
Yok bir şey yok lan.
Bir dakika, ayağı ileri mi bastı?
Vallahi bir şey yok lan.
Ben onu merak ediyorum.
O, o, o çizgiyi de geçmemiş yani.
Çünkü ben istemiyorum başka bir şey. Yani ben şu an şike mike denesin istemiyorum. Eğer ayağı ileri bastıysa tamam.
Ha şimdi bak bir şey söyleyeyim mi?
İşaretini yaptı.
Burada da Trabzon'un da bak burada hakkı yeniyor.
Tekrar penaltıda kullanılmasını istedi.
Vallahi bir şey yok orada. Ayağı da o kadar öyle ileri de geçmemiş yani. Hani ayağı şöyle çizgiden birazcık daha ileride olsa tamam eyvallah diyeceğim.
Fenerbahçe'de İrfan Can oyuna devam edemiyor. Emre Mor oyunda.
Benim
Bak penaltısı penaltıydı tamam doğruydu.
benim bu arada ben bu arada buna e,
Ama bence vallahi burada Trabzon'un hakkını yiyorlar bak burada.
ben bu arada yorum yapmıyorum ya, bilmiyorum.
Vallahi bak burada bence burada çok büyük hata yapar.
Son dakikalarda oyunda İrfan Can'ın yerine
Ya bunu atsa ne olacak, atmasa ne olacak şu anda?
tekrar Tadic yine geldi. Heyecanlı bir an.
Atacak bu sefer.
Tadic vurdu ve topu ağlarda gol! Dušan Tadic bu kez topu ağlarla buluşturuyor.
Ya ben bilmiyorum, bu kadar detaylı penaltı muhabbetini bilmiyorum, tamam mı? Neye atılıyor ne atılmıyor bilmiyorum orada.
Vallahi burada var ya yemin ediyorum hiçbir şey demiyorum ya artık.
doksanıncı dakikada üç ikiye getirdi Fenerbahçe.
Ben bunda sadece yorumcuları dinleyeceğim.
Vallahi.
Bak ben şu an e, bu saatten sonra artık şey falan da önemli değil.
Dušan Tadic
Nedir o? Berabere kalmışız, kaybetmişiz, bir şey fark etmez.
yine aynı köşeye doğru attı topu.
Bir puandan öyle önemli bir muhabbet yok. Sadece merak ettiğim şey şu.
Bu kez biraz aşağıdan vurdu ve topu
Ayağı ileri bastı diye penaltı verdi.
Evet. Yok ayağı şimdi bak şu çizgi var ya öne geçmesi gerekiyor ayağı.
Çizginin önüne mi geçti?
Hani bir o anda vurduğunda çizgi öne geçmesi ama o geçmemiş ki o kadar. Çok azıcık bir şey yanında kalmış böyle.
Ben işte o kadar detaylı bilmiyorum. Eğer ileri bastı diye verdiyse
Yani bunu var ya yemin ediyorum çok eleştirirler ya. Ya ben şey yapmam ya hani gerçekten çok eleştirirler yani.
şeylerini yanlış yaptı. Bak ben kendi fikrimi söyleyeyim. Fenerbahçe'de de çok hatası var. Bak maçın her iki tarafı da kaderini etkileyecek kararları var hakemin.
Abi hakem var ya iki tarafı da tıraşladı ya.
Ya son şimdi burada herkesin diyeceği şey şu olacak ama Fenerbahçe şike yaptı. Bak ben daha sana söyleyeyim. Baştan direkt Twitter aç bak bak. Twitter var ya şu an ucundan bakayım bak direkt hemen ortalık yıkılıyordur şu an Fenerbahçe için.
Tamam açma ya boş ver şimdi açma. Yapacak bir şey yok abi. Valla ben bir Galatasaraylı olarak söyledim.
Şuna bak.
Bak ben göz, görüşlerimi söyledim. Şu maçı seyrettim. Belki başkaları başka şeyi de söyleyebilir. Ben gördüğümü söylüyorum abi. Ben Galatasaray hakkıyla şampiyon olsun istiyorum her zaman için. Fenerbahçe de hakkıyla şampiyon olsun istiyorum.
Ya ben de onu istiyorum ama ben hiçbir zaman hakemler konuşmak istemiyorum.
Yani hiçbir şeye gerek yok. Burada burada tek hatalı var hakem.
Kaybediyorsa kaybediyor. Şunu da söyleyeyim ha bu arada.
Yemin ediyorum hakem çok suçlu.
Fenerbahçe bugün bu defans hatalarıyla da kaybetmeyi hak etti.
Aynen. Ben dedim.
Yani Fenerbahçe bugün defans hatalarıyla kaybetmeyi hak etti.
Doğru söylüyor. Bak buradan sana katılıyorum. Vallahi yemin ediyorum defansını çok patlak verdi.
Yükseltti topu şimdi.
İsmail Kartal'a hiçbir şekilde kızamıyorum bugün bu arada. Ya adamın elinde olan bir şey yok. Adamın elinde malzeme yok.
Yok adam adam kiminle değiştirecek?
Adam mecbur Samet'le oynuyor. Fred'imiz yok. Gelecek maç İsmail yok. Adana deplasmana gideceğiz.
Ya o da yok.
İsmail Yüksek yok. Yani abi şu an Fenerbahçe geçen seneyi hatırlatacak şeylere dönmeye başladı olay.
Aynen cokladı.
Ya son ayrı olsun diyeyim. Başka bir şey söylemiyorum. Ama şu an benim bu maçta gene mutlu olduğum tek şey varsa bugün ben Fenerbahçe'nin kötü oynadığını düşünmüyorum. Defans ne kadar hata yapsa da ama yapacak bir şey yok. Maç işte futbol.
Anam vay. Gelir mi bize son dakikada gol?
Ne biliyor musun? Bak benim canımı sıkan tek şey sana söyleyeyim mi? İnsanlar şunu söylüyordu. Ya ben de bunu şanslılık olarak görüyorum. Bak bence bugün futbol şansı Trabzon'un yanındaydı. Ne kadar Fener'in defansları kötü olsa futbol şansı.
Aynen doğru söylüyorum. Bak Trabzon'un yanında şans Trabzon'un yanındaydı.
Mesela o Berat'ın attığı gol adam adam onuncu haftada ilk defa gol atıyor Berat.
Dört gol dördü de geldi.
O da şeye denk geliyor. Fenerbahçe'ye denk geliyor. Oradan attığı gol. Bugün futbol şansı Fenerbahçe'nin yanındaydı. Ama şunu da söyleyeyim. Bugün canımı tek sıkan şey şu oldu benim. Fenerbahçe'nin yenilmesi değil. Fenerbahçe on dokuzda on dokuz yaptı. Tamam mı şu? E, ligde on maç üstte kazandı. Ama şimdi genelde özellikle bunu Galatasaraylı arkadaşlar daha çok söyleyecek. Bu arada demeleri de haklı. Bir şey söylemiyorum ama hani siz daha büyük takımda oynamadı. İşte bak gördünüz Trabzon nasıl tökezledi diyecek. Bu benim zoruma gidecek. Çünkü Fenerbahçe'nin ben bugün kötü oynadığını düşünmüyorum. Çok fazla sakatı var. Sakatlar eğer olmasaydı bugün Fenerbahçe bu maçı bence alabilirdi. Ha, dediğim gibi futbol yapacak bir şey yok ama top yuvarlak.
Lan oyunu bitirmiyor lan.
Üzücü. Diyecek bir şey yok yani. Deyip e,
on iki dakika oldu.
Ben de hemen kısaca yorum yapayım.
Cembo.
Trabzon'u bu arada tebrik ediyorum. Trabzonlu arkadaşları da tebrik ediyorum. Ee, elin, adamlar eline, babam dediği gibi elinden geleni değerlendirdiler.
Aynen.
Fenerbahçe için de şöyle söyleyeyim. Ee, üzüldüğüm tek durum şu. Fenerbahçe'nin bugünkü oynayışından ben açıkçası gene memnun kaldım. Kötü oynamadı takım. Hücumda çok fazla etkindi. Bitiremedik futbolu. Bir de bugün tabii ben şunu da söylemek istiyorum. Belki Trabzonlu arkadaşlar gene bana kızacaktır ama ben bugün futbol şansı Trabzon'un yanında olduğunu düşünüyorum. Futbol biraz şans işi. Bugün de Trabzon'daydı şans. Ee, dediğim gibi ama tekrardan tebrik ederim.
Aynen öyle. Arkadaşlar
Ee, şunu da yani Fenerbahçe'nin de serisini bozan Trabzon oldu. Fut daha önüm, daha onuncu haftadayız.
Trabzon. Aynen öyle.
Daha önümüzde çok maçlar var.
Ya bütün takımlar takılacak. Hep böyle gidecek diye bir kaydı yok.
Ee, tek tek sıkıntı olan şey şu. Önümüzdeki maç İsmail Yüksek olmayacak Adana maçında. Fenerbahçe için daha da zor olacak. Çünkü Fenerbahçe'nin sakatlıkları var. Bakalım artık dediğim gibi izleyip göreceğiz artık. Siz de arkadaşlar e, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.